Hay maşallah, taşına toprağına mübarek ekine bak ya. Kızım gördün mü ekini Gülcan?
Baba vallahi Allah vermiş, çok güzel.
Kızım dedem rahmetli öyle derdi. Tarlaya saban, koyuna çoban. Hay maşallah Allah'ını sevdiğim. Koca dede. Tut bakayım bir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım gayrı getir bir Gülcan.
Buyur baba.
Dur. Yenge ne yapıyorsun? Oo, hoş geldiniz. Dur bakayım dur.
Utanmıyor musun sen kocaman adam?
Oo, vallahi taş bizden yanı geçmiş. Yemin ediyorum bizden yanı geçmiş. Yenge! Oğlum Mehmetcan iyice bak, bu iş vallahi böyle olmaz.
Yetim hakkıyım ya, utanmıyor musun lan?
Ya Allah için konuşacağım yenge, adam öldü diye temel vallahi kudurdun sen de.
Ekber oğlum.
Emmi gözünü seven yapma ya.
Ekberim sarığını seven aynı bana çekmişsin ama kakışma.
Emmi, emmi yetim hakkı yeme gözünü seven ne diyorsun emmi?
En güzeli şöyle yapan, muhtarı çağıran biz.
Emmi gözünü seven.
Oğlum kanla işimiz yok bizim. Yengem ne yapıyorsun sen ya?
Dedem ünlüyem emmi, böyle olmaz.
Evvela muhtar ünlem, deden ninen karışmasın. Muhtar! Muhtar da bilir kişi getir oğlum, bilir kişi.
Dedem bir. Emmi yetim hakkı yiyorsun. Bak evlenemeden.
La oğlum biz de kanuni iş yapam diyoruz. Bak muhtarı getiren, bilir kişi getiren. Muhtar nerede ya? Muhtarım hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Oğlum bu yetim hakkı yiyor utanmadan kocaman adam ya.
Derdiniz ne? Sıkıntınız?
Muhtarım anam ayrı yani ben ayrı yani yine evlenemedim.
Vallahi muhtarım şimdi ben kavga kan çıkmasın diye evvela sana danıştık, ondan sonra sen ne kalır resmiyete dökersin Hüseyin.
Anam biliyorum muhtarım.
Veya bilir kişi çağır.
Bu taşın...
Ya vallahi da.
<laughs> Dur, dur. Kazastırıcıyı çağıram.
He.
Bizim kazastırıcılarımız var.
Evvela bilir kişi çağır. Sen de muhtarım vallahi hemen gazastır köyün ihtiyarı şeysi vardır.
Bilir kişi gelsin bakalım be.
Çağır bakalım. Ramazan Özcan bilir. Celil Dönmez bilir. Çağır o adamlar eski adam. Madem bilir onlar da bilmiyorsa resmiyete dökeceğiz muhtarım, bu iş böyle olur.
Ramazan Dönmez gel bakalım. Onlar da gelmiyor.
Sakız da yakışmıyor sana yeğenim.
Kazastırıcıyı çağıram.
Ha.
Gazastüreciyi çağıram.
Tamam gelsin muhtarım, alo de.
Gazastüreci gel bakalım.
Oğlum bak kadar süreci çağırıyor muhtar, resmiyete döküyoruz ben.
Gel bakalım.
Kul hakkı yemesini sevmem.
Dur dur geldi gazastüreci.
Bizim tarlam. Senelerdir ekiyoruz biz burayı.
Taşın yerini gösterecek şimdi sana.
Kardeşim muhtara git, bana gelme. Muhtar senin şeyin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bu adamların arasında bir sıkıntı var. Bu taş andaşıymış. Nerede olduğunu bilemiyoruz. Ona bir bakın. Ona göre ölçümünü yap.
Ölçümünüzü yak saygıdeğer memurum. Ben
Oğlum bu kocaman adam. Ha, bizim hakkımıza geçmiş.
vallahi vallahi kul hakkı yetim hakkı yemen yenge, böyle iftira at.
Teyze ben bu
Bak resmiyete döktüm ben bu işi.
Sen kalınırmış emmi.
Teyze ben bunun parseline bir bakayım be.
Emmi en sen kalınırmış. Yiyorsun emmi.
Oğlum senin yaşın genç.
Bak bakalım sen. Şöyle bir bak bakalım.
Yiyorsun emmi.
Tamam muhtar gel.
Yiyorsun emmi. Herkes aho diyor bak sana.
Ben de sana bak diyorum.
Herkes aho diyor.
Durun bakalım, kavga etme.
Tamam. Evet. Memur beyler geldi oğlum. Kavgaya dövüşe gerek yok evlatım. Bak, vallahi ben devamlı dedem rahmetlik, babam rahmetlik burada gördüm taşı ben. Daha dün geldiniz, şehirdeydiniz oğlum siz.
Deden ayrı, sen ayrı.
Samet gel bakalım Samet. Taşın yerini değiştir bu.
Sağ, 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 sağ. Sağ. Geri, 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 geri. Al geri.
Geri git.
Turpanı bas. Turpanı bas. Koy oraya.
An burası.
Angura. <laughs> Angura. Burada teknoloji konuşuyor. Angura.
Oğlum güney tarafı senin, batı tarafı benimle. Ne kadar kafan çalışmıyor senin ya. Daha benim tarlaya giriyor adam. Ben de itiraz ediyorum memur bey. Tamam Allah razı olsun. Beş.
Çözemediyseniz.
Samet. Oğlum geri git, geri git. Eyvah, sinyal gitti.
Sen de gittin öyleyse. O zaman muhtarım.
Teknoloji buraya kadar, siz bilir kişinin halledin. Biz gidiyoruz galiba.
Allah razı olsun ayağınıza koyun. O zaman muhtarım.
Şimdi buna yapacak bir şeyimiz yok. Bir tane hocamız var.
Tamam onu çağıralım.
Hocamızı çağıralım.
Tamam. Hey, bak gördün mü?
Size adaletlice burayı paylaştırsın.
Gidiyorum.
Tamam mı?
Bekliyoruz hocayı.
Tamam. Hocayı çağır muhtarım.
Hoca gel bakalım. Derin hoca.
Vallahi hoca daral topal gelemiyor yazık.
Hocam. <coughs>
Vay maşallah.
Bu onu düşüyor.
Kaldır kızım vallahi donu da düşer, ayakkabısı da düşer.
Allah Allah.
Bu iş böyle. Harman koca karı harman. Harman davran.
Vallahi sarmış bile vay Bulgar çorapları. Kızım Gürcan al bakayım sen çorapları. Çorbaya koy.
Hocam.
Hay maşallah Afrikçi gel.
Hocam hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. La ilahe illallah. Hak Muhammed'dir Resulullah. Selafatü şerifullah.
Hocam şimdi gazasturacı çağırdık. Bunların bu an meselesini çözemedik.
Evet. Evet.
Taş bir ileride bir geride. Gazasturacının da sinyali gitti.
Kan çıkacak.
Bu işi çözersen sen çözersin.
İnsanoğlu menfaati için her şeyi yapar evlat.
Şöyle bir bak. Hangimiz hak imiş. Bak göbeğe.
<laughs> Oğlum ben.
Allah korusun böyle insanlar şeytan çarpar yarım çırılçıplak.
<laughs>
Hocam vallahi sıcakta yanıyoruz. 2 dakika fesine sen de yanacak şimdi.
Doğrudur evlat, doğrudur. La ilahe illallah.
Böyle düğün bayramı olmasa hiç yüzü göremiyoruz biz. Hocam.
Sandalye verin bakalım.
Hocama sandalye getirin acilen. Vallahi ayakta duramıyor yazık.
Hocam nasıl yapacağız burayı?
Koca karı turpanı şöyle bir yere bir bu. Ha şu. Heh. Ah benim güzel Gürcan'ım ah. Vallahi kıvırıyorsun duruyorsun iyi bakın. Buyur hocam.
Senin bu deden mi oluyordu evladım?
Benim babam onun dedesi.
Ha, onun dedesi.
Evet, daha benim babam.
Heh.
Yeni.
Benim oğlan hocam. Benim oğlan bu.
Hay.
Benim hani hocam dur.
Hay maşallah maşallah. Allah uzun ömür versin.
Dur hocam dur.
Bu döküle kalır. Hakkımızı yiyor.
Hocam dur.
Kocaman eşek kadar adam.
Cinne sarmış evladım.
Hocam.
Yersiniz bayağı hocam.
Evet.
Benim hani dur.
Hocam vallahi hak hukuk yemeğinden muhtarı çağırdım, bilirkişi çağırdım, kadastroyu çağırdım. Yine bunlar gözleri doymuyor, doymuyor.
Köse olduğum için sakalım çıkma evladım.
Hocam yemiş yemiş buna bak.
Şimdi evlatlarım ben size bir şey diyeceğim.
Buyur hocam.
Şimdi ben bu dedenizi getirin.
Tamam.
Cenazenizi dirildirin.
İnşallah. Ah hocam alnından öperim ben senin öyle bir şey oldu mu?
Ama bayağı bir okumam lazım.
Oku hocam. Allah razı olsun, senin derin hoca olduğunu zaten fesinden bildim ben. Sesinden ve güzel nefesinden bildim.
Bismillahirrahmanirrahim. Cin cin çıkacak, cin çıkacak, cin cin çıkacak, cin çıkacak. La ilahe illallah. Cin cin çıkacak.
Yenge şöyle bir yenge de baksın millet. Yenge. Yenge hanım sakız çiğneme şöyle ye de millet baksın. Koca karı sen ne yenge? Gel yanıma.
Sen ne olur? Buyur.
Gürcan kızım annen kulakları duymuyor getir.
Cenazeniz geldi.
<laughs> Vallahi bir şey gel.
Buyurun. İşte bak cenazeniz geldi. Nurhane yüzlü deden mi?
<laughs> Ah Şahmeran babam benim ah! Ah güzel babam. 40 sene oldun öleli vallahi maşallah bozulmamışsın. Evliya bu ya, evliya maşallah ya.
Fazla sokulma evladım.
Tamam hocam kusura bakma dayanamadık hocam. Ah güzel babam ay.
Cinne sara cinne. Cinne.
Tamam hocam.
Cinne sara. Şimdi.
Evet hocam.
Hadi.
Allah'ım. Oğlum kaç korkarsın vallahi.
Evlatlarım buyurun tekbire hep beraber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed.
Herkes sussun. Cenaze kalkıyor, kimse korkmasın.
Ah güzel oğlum. Kaç oğlum babanın değil.
Kaç.
Ah güzel benim. Babamın kafasını taşa vuracak oğlum.
Evladım kaç.
Kaç.
Kendi kalk o. Kendi kalk.
Ya Allah ya Bismillah.
Vela havle vela vela vela. Vela havle vela vela.
Allah'ım. Allah'ım babam. Evliya gibi babam. Evliyasın evliyanın oğlu torunları.
Sus gari.
Tamam hocam.
Kimse duymaz. Dede. Taş neredeydi?
Aha burada.
Buyurun.
Doğru.
Başınız sağ olsun.
Dostlar olsun hocam bak.
Cenazemizi kaldırabilirsiniz.
Tamam. Tamam hocam.
Velet amin. Fatiha.
Amin. Allah razı olsun.
Ve la havle ve la kuvvete illa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya.
Buyurun
Ermiş bu an benim canlandı. Gel.